Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an
Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda bu zamana kadar incelediğim ama bana faydası en çok dokunan ürünlerden bir tanesi T P-Link'in C iki yüz Tapo serisi Wi-Fi kablosuz güvenlik kamerasıyla sizlerleyiz. Bugün bu ürünü inceleyeceğiz. Kamera arkasında bana destek olmak için sevgili eşim Sema var. Çünkü arkadaşlar bu ürün sadece beni alakadar eden bir ürün değil, aynı zamanda ailemi de alakadar eden bir ürün. Çünkü takip edenler biliyorlar, benim yedi yaşında bir tane oğlum, sekiz yaşında da bir tane kızım var. Normalde bilseydim uzun zaman önce bu kamerayı edinirdim ama sağ olsun T P-Link Türkiye bana incelemem için ürünü gönderdi ve benim elim ayağım oldu diyebilirim. Videosu biraz gecikti, idare edin. Şimdi önümdeki ürün kablosuz bir güvenlik kamerası. En güzel özelliklerinden bir tanesi kablosuz olması. Şimdi öncelikle şöyle eşimin de görüşlerini alayım. Bu kamera bize geldi arkadaşlar ve bizim hayatımızda neler değişti Semacığım?
Neler değişti? Büyük bir gelişme oldu aslında benim için. Sebebine gelince çocukları evde asla tek bırakmam. Yani yıllardır da böyle zaten. Aslında büyüdüler ama yine de e, korkuyorum bir şey olur diye.
Yani şöyle bir şey var. Biz zaten çocuklar doğdu doğalı senden ne baş başa bir yere gidebildik, ne bir gezmeye, ne bir markete.
Aynen.
Her sürekli yanımızda iki tane çocuğumuz vardı. Aralarında da zaten birer yaş olması bizi çileden çıkartan unsurdu. Ve onlara dışarıda bakmak, özellikle markete falan gittiğimizde arkadaşlar işte baba şöyle yapalım, baba böyle yapalım ya da işte reyonlara kaçmaları vesaire falan.
Ortalığı karıştı.
Ya ortalığı karıştırıyorlar, işte sepetler alıp işte gidiyorlar falan. Markette bize rahat vermiyorlar. Bu sadece marketle alakalı değil. Bir yere de gideceğimiz zaman artık çocuklar güvenle evde bırakabiliyoruz. Zaten biliyorsunuz teknoloji çağında çocuklar ne yapıyor arkadaşlar? Ya arkamda bilgisayar ya telefon. Onlara diyoruz ki siz evde oturun, biz hemen beş dakika markete gidip bir şey alacağız ya da siz oturun, bizim şurada bir işimiz var, halledip geleceğiz. Yani biz bunu, bu güvenlik kamerası geldi geleli bayağı bir yaşadık. Doğru mu?
Bayağı bir rahatladım. <laughs> Neden?
<laughs>
Çünkü aslında çok uzun süreli evde bırakmıyorum tabii ki. Ama en azından markete giderken, bir eczaneye giderken ya da acile gideceğim rahat.
Evet. Yani bir de gözümüz arkada kalmıyor.
Gözüm arkada kalmıyor. Kamerayı açıyoruz telefondan. Evi izliyoruz.
Evi izliyoruz, aynı zamanda evi dinliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Çünkü üzerinde hem mikrofon hem cihaza ait bir hoparlör var. Bu sayede hem çocuğu duyabiliyoruz hem çocuğa seslenebiliyoruz.
Ben çok güzel bir ürünmüş gerçekten. Faydasını çok fazla gördüm. Daha önceden alsaydım bizim için çok iyi olurdu.
<laughs> Bebekken alacaktık aslında.
Bebekken alacaktık aynen.
<laughs> Aynen.
Ya bebekken evde bırakmazdım ama en azından da izleyebilirdim.
Aynen, diğer odada ağladığını duyardım vesaire, gayet güzel olurdu diye düşünüyorum.
Kim yaptıysa çok iyi düşünmüş.
<laughs> T P-Link Türkiye'ye buradan Sema teşekkürlerini sunuyor kendi çapında.
Evet. Yıllardır ilk defa rahat ediyorum. İlk defa gözüm arkada kalmıyor. En azından bir markete giderken bile telefonu açıp ne yapıyorlar izleyebiliyorum. Bu da benim için büyük bir avantaj.
Evet.
Sizlere tavsiye ediyorum gerçekten. Yaşayan anneler bilir.
<laughs> Evet, Sema'ya teşekkür ediyoruz bize verdiği bu güzel destekten dolayı.
<laughs>
Şimdi ürünün şöyle bir özelliklerine, kullanımına sizlerle birlikte geçmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim bana verdikleri destekten dolayı. Aslında biz onlara destek vermiyoruz. Onlar bana destek verdiler.
Tamam Sema'cığım, teşekkür ediyorum, güle güle.
Ya o kadar mutlu oldum ki o yüzden biraz uzattım.
<laughs> Evet arkadaşlar, duydunuz Sema'nın zil sesini, Sema'nın feryatlarını. Bizim büyük bir yardımcımız oldu evde diyebiliriz. Özellikle küçük çocuklu aileler için birebir diyebilirim. İsterseniz iş yerinizde, ofisinizde güvenlik kamerası olarak da kullanabileceğiniz bir cihaz. Aynı zamanda evlerde çocuklarınızı izleyebileceğiniz de bir cihaz. Cihaz geldi. Ben cihazı yaklaşık bir aya yakındır kullanıyorum ve edindiğim tecrübelerden size bahsedeceğim bu videoda. Ama ondan önce kutu açılışına geçelim. Kutusunu açtığınız zaman cihazın içerisinden bir adet Tapo C iki yüz çıkıyor. Bir adet güç adaptörü çıkıyor ve cihazı duvara monte etmenizi sağlayan bir tane plastik aparat çıkıyor. Cihazı isterseniz masa üstüne koyup düz ortamlarda kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de içerisinden çıkan aparatla tavana falan takıp tavanda güvenlik kamerası olarak kullanabilirsiniz. Cihazı tavanda kullanabilmeniz için de tabii ki bir elektrik şart. Cihaz normalde kablosuz, herhangi bir kablo yardımı olmadan size görüntüleri aktarabiliyor. Fakat cihazı duvara asmak istediğinizde biliyorsunuz ki duvar kısımlarında priz olmadığı için kablo uzunluğu bizim için burada çok önemli ve içerisinden çıkan üç metrelik kablo bizim bu ihtiyacımızı karşılıyor. Cihazın şöyle genel yapısına baktığımız zaman arkadaşlar, cihazın kafası üç yüz altmış derece kendi ekseni etrafında dönebiliyor ve etrafındaki her şeyi görebiliyor. Aynı zamanda aşağı yukarı hareketler de yüz kırk derece. Odanızın güzel bir yerine konumlandırdığınız zaman odanızda kesinlikle hiçbir şekilde ölü nokta kalmıyor ve bu kafa hareketlerini kendi uygulaması içerisinden kolay bir şekilde yönetebiliyorsunuz. Kameranın bin seksen p Full H D'lik bir çözünürlüğü var. Saniyede on beş kare görüntü kaydedebiliyor. Fakat şöyle söyleyeyim, hani şu anda izlediğiniz görüntü dört K altmış kare. Buna ihtiyacımız var mı? Hayır, buna ihtiyacımız yok. Çünkü bu bir güvenlik kamerası arkadaşlar. Odadaki anlık görüntüyü kaydetse bizim için yeterli ve zaten F P S'i daha fazla olursa ve içerisine taktığınız hafıza kartına yazma alanı daha büyük olacağı için daha kısa süreli depolama alanı sağlayacak. Bu da bizim için olumsuz yönde etkilenecek ama on beş F P S'te kesinlikle yeterli. Ve kameranın şöyle bir güzelliği de var. Üzerinde sekiz yüz elli nanometre I R yani kızılötesi sensörler var. Bu sayede gece karanlıkta bile dokuz metreye kadar size net bir görüş mesafesi sağlıyor. Tabii ki odanızın dokuz metreden büyük olduğunu varsayarsak dokuz metrenin ilerisinde görür. Fakat net görebileceği mesafe dokuz metre olarak belirlenmiş ve gerçekten zifir karanlıkta bile çok güzel görüntüler yakaladığını söyleyebilirim. Aynı zamanda cihazın üzerinde bir otomatik mod var arkadaşlar. Bu otomatik mod sayesinde odanızdaki ışığın durumuna göre kendisini isterse gündüz isterse gece moduna çekebiliyor. Cihazın gözünü kaldırdığınız zaman hemen alt kısmında bir tane hafıza kartı yuvası var. Bu hafıza kartı yuvasına yüz yirmi sekiz gigabayta kadar hafıza kartı takabiliyorsunuz. Ben içerisine yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafıza kartı taktım ve görüntülerimi bu şekilde kaydedebiliyorum. Fakat isterseniz T P-Link üyeliğinizi girerek arkadaşlar oradan aylık belli bir ücret karşılığında premium bir hesap alarak buradaki görüntüleri isterseniz buluta kaydedebiliyorsunuz. Eğer biz bunu yapmak istemiyoruz, hafıza kartıyla yetineceğiz derseniz arkadaşlar şöyle bir güzelliği daha var. Buradaki hafıza kartındaki görüntüleri istediğiniz zaman Tapo uygulamasıyla telefonunuza çekebiliyorsunuz. Bu kablosuz bir kamera demiştik arkadaşlar. Gerçekten şöyle bir kablosuz kamera. Aslında internet kamera diyebiliriz. Çünkü bu cihazı evinize kurduğunuzda dışarıdan mobil uygulamaya mobil veri vasıtasıyla bağlanıp istediğiniz gibi verilerine ulaşabiliyorsunuz. Herhangi bir I P ayarı, modem ayarı vesaire yapmanıza gerek kalmıyor. T P-Link Tapo uygulaması burada sizin yardımınıza koşuyor. T P-Link Tapo uygulaması içerisinde bahsetmediğim çok farklı özellikleri de var. İsterseniz şimdi gelin hem onlardan bahsedelim hem de cihaza biraz daha yakından bakalım. Evet arkadaşlar, cihazı ilk aldığınızda yapmanız gereken şey Google Play Store'a ya da Apple Store'a Tapo yazdığınızda arkadaşlar cihazın direkt uygulaması çıkıyor. T P-Link Tapo buradan indiriyorsunuz. Ben zaten daha önce indirmişim ve arkadaşlar daha önce tanıtımını yaptığım T P-Link'in ampulünü kurmuştuk. Uygulamayı açtığımızda gördüğünüz gibi Have Studio yazıyor arkadaşlar. Ben daha önce oluşturmuşum. Kurulumu gerçekten çok basit. İlk etapta açtığınız zaman sizi böyle bir arayüz karşılıyor ve arkadaşlar Tapo Care, hani T P-Link'in Premium hesaptan bahsetmiştim. Bak iki gün daha ücretsiz kullanma hakkı var. Bu ilk etapta size bir aylık bir T P-Link Tapo hesabı veriyor. T P-Link Tapo hesabını aldığınız zaman bulut videoları açılıyor ve arkadaşlar daha önce bakın şu anda misal evimin içerisinde gördüğünüz gibi hareketler vesaireler. Bakın burada yemek yiyorum falan. Burada bayağı bir görüntüyü istediğiniz gibi kaydedebiliyorsunuz geriye dönük olarak. Dün, ondan önceki gün vesaire, akşam neler yaptıysak. Bakın Eren abi gelmişti misal, o anı izlemek istiyorum. Direkt gördüğünüz gibi Eren abi gelmiş, misafirim gelmiş ve sesli bir şekilde duyabiliyorum. Ve bunu istersen buradaki tuşa basarak arkadaşlar indirip playback olarak telefonun kendi hafızasına kaydedip daha sonra izleyebiliyorum. Şimdi şu kısımda bir mikrofon tuşu var arkadaşlar. Bastığınız zaman bağlanılıyor diyor. Bakın şu anda bağlandı. Şu an benim sesimi de duyuyorsunuz. Çünkü kamera mikrofonu üzerinden şöyle bir kapatalım. Evet, şu an az önce beni de duydunuz arkadaşlar. Çünkü kameranın mikrofonu üzerinden oradaki kameradaki sesleri ben burada mobil cihazımda duyabiliyorum. Ya da konuşmak istiyorsunuz misal evle birlikte. Merhaba, benim adım Hakan. Bakın anlık olarak gidiyor. Merhaba, benim adım Hakan. Tabii ki yakın olduğu için yankı yapıyor ama bu özellik ev ortamında gayet güzel çalışıyor. Ya da isterseniz buradan sesli arama olayı var. Buradan sesli aramaya bastığımız zaman karşılıklı, dur hemen kapatıyorum. Sesli aramaya bastığınız zaman tabii direkt karşılıklı konuşabiliyorsunuz. Yani karşıdakinin sesi de aynı zamanda buraya geliyor ve karşıdakiyle, kameranın önündeki kişilerle konuşabiliyorsunuz. Cihazda bir gizlilik modu var arkadaşlar. Buradan bastığınız zaman gizlilik modunu kamerayı devre dışı bırakıyor. Bakın şu anda gizlilik modundan çık diyor ve kameranın şöyle göstereyim. Ön tarafındaki ışık söndü. Gizlilik modundan çık dediğim zaman da arkadaşlar gördüğünüz gibi kamera devreye girdi. Alarm kapalı diyor. Burada bir alarm olayı var. Alarm olayını açtığınız zaman bir hareket algıladığı zaman gördüğünüz gibi alarm devreye giriyor ve evinize giren herhangi bir yabancı vesaire olursa, odanıza giren işte yabancı biri olursa onu caydırıcı yapma bakımından playback hafıza dediği olay da arkadaşlar bugün içerisinde hareket algılanan noktaları tamamen gösteriyor. Bu alandan buradan tarih seçip hareket algılandığı noktaları buradan izleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda hafıza kısmında az önce kaydettiğim görüntü vardı biliyorsunuz ki Eren abiyle olan. Buradan direkt o görüntüyü izleyebiliyorum. Ayarlar sekmesine tıkladığım zaman arkadaşlar burada İsimlendirebiliyorsunuz. Ben HaQQuS Stüdyo olarak isimlendirdim. Simge ve konum diyor. Buradan herhangi bir simge seçip kaydedebilirsiniz. İsterseniz Tapo Care ücretsiz deneme sürümünü atlayıp arkadaşlar ücretli bir şekilde alıp görüntülerinizi internete de yükleyebilirsiniz. Görüntüyü ters çevir diyor arkadaşlar. Buna bastığınız zaman kamerayı böyle tavana falan taktığınız zaman buradan görüntüyü baş aşağı yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi tavan moduna geçmiş. Durum ledi diyor arkadaşlar. Bunu kapattığımız zaman gördüğünüz gibi ön tarafındaki ışık sönüyor. Yani hani evinizde görmesini istemediğiniz birileri vardır. Fark etmesini istediğiniz birileri vardır. O led dikkat çekiyor olabilir. O ledi istediğiniz gibi açıp kapatabiliyorsunuz. Algılamalar ve uyarılar var. Sabahtan beri ding ding diye sesler geliyor. Biliyorsunuz ki hareket algılama açık diyor arkadaşlar. Buradan bakın. Hareket algılamayı açtığınız zaman kamera bölgesinde herhangi bir hareket algıladığı zaman direkt sizin telefonunuza bildirim gönderiyor. Aktivite bölgeleri diyor. Misal atıyorum şöyle bir bölge yapalım arkadaşlar. Misal şurayı algılamasın. Misal burada benim monitörüm vardır. Monitörde sürekli bir şey oynuyordur. Ya da burada hareket eden sürekli bir ağaç vardır arkadaşlar. Bunu seçtiğiniz zaman bu bölge haricinde herhangi bir yerde algılama yaptığı zaman direkt orayı görüyor ve biraz önce gelen bildirimler gibi size bildirimler gönderiyor. Yapay zeka algılama var. Kişi algılama, bebek ağlaması tespiti falan var. Yalnız bunları açtığınız zaman arkadaşlar T P-Link'in Tapo Care uygulamasına abone olmanız gerekiyor. Yoksa bu bebek ağlaması ve kişi algılaması çalışmıyor. Bir de hareket takip olayı var arkadaşlar. Hareket takibini açtığınız zaman şöyle gösterelim. Bakın şu anda kamera başlığı benim hareketlerime göre oynuyor. Beni takip etmeye çalışıyor. Evet bakın ben dönmeye çalıştıkça kamerada açı yok ki kameraya çarpacağım neredeyse. Şöyle bu tarafa kaçayım. Şöyle yapayım. Bak ben buradayım. Beni algıladın mı? Bak ben bu tarafa kaçıyorum. Evet bakın kendi dönüyor ve sizi elinden geldiği kadar takip etmeye çalışıyor. Tabii şu an dar bir alanda olduğu için sağlıklı çalışmıyor ama uzak mesafeye koyduğunuz zaman kişileri algılıyor ve takip ediyor. Alt kısımda microSD kart var. Buradan döngü kayıt yapabiliyorsunuz. Ben içerisine yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafıza kartı takmışım arkadaşlar. Döngü kayıt bittikçe o kaydı tekrarlıyor. Eski kayıtları silip üzerine yazıyor arkadaşlar. Bunu kapatırsak yüz yirmi sekiz gigabayta bakalım. yetmiş beş nokta doksan gigabaytını doldurmuş. Daha yüz yirmi sekiz gigabaytı dolduramamış arkadaşlar. Şuradan hemen bir bilgisayar üzerinden hafıza kartını söküp bir takacağım. Bakacağım arkadaşlar yetmiş dokuz gigabayta ne kadar veri kaydetmiş. Evet arkadaşlar bilgisayara bağladım fakat bilgisayarda çözümleyemedim dosyaları. Şimdi buradan girdiğim zaman arkadaşlar bakın burada ay bazında gösteriyor hangi günler kayıt yaptığını. Geçen ayın tamamını gördüğünüz gibi kaydetmiş. yirmi yedisinde bağlamışım. beş gün buradan arkadaşlar. otuz gün buradan, otuz beş gün, otuz altı, otuz yedi şurada kaydetmemiş. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk gün boyunca bu kamera kayıt yapmış. yetmiş dokuz gigabaytlık bir hafıza yeri kaplamış. Siz buradan pay biçerek yüz yirmi sekiz gigabayta ne kadar kayıt yapabileceğini az çok kestirebilirsiniz ve döngü kaydı açarak arkadaşlar kafanız arkada olmadan sürekli eski görüntülerin üstüne yazarak görüntü kaydetmesini sağlayabilirsiniz. Bu arada benim yaptığım bu kayıtta yedi yüz yirmi p veri tasarrufu şeklinde yapılmış ama isterseniz kayıtlarınızı bin seksen Full H D şeklinde de yapabilirsiniz. Burada bozulma düzeltmesi, ses kaydı, ekran üzerindeki görüntü kaydı falan diyor. Zaman damgası, ekran logosu, metni görüntüle dediğiniz zaman arkadaşlar T P-Link misal T P I P C yazmış. Buraya misal atıyorum stüdyom yazabilirsiniz. Odam yazabilirsiniz. Ve burada kamerayı istediğiniz gibi döndürebileceğiniz, eğip bükebileceğiniz bir alan var arkadaşlar. Bunu istediğiniz gibi oynatabiliyorsunuz. Bakın şu anda misal kameramı çekiyor. Şöyle misal aşağı bakmasını ya da yukarı bakmasını sağlayabilirsiniz. İsterseniz burada dikey devriye tuşu var. Bunu açtığınız zaman arkadaşlar böyle kendi kafasını istediği gibi yukarı aşağı yapabiliyor. Yani dikey bir şekilde ortamı tarayabiliyor. Bunu isterseniz durdurup yatay devriye dediğim zaman da üç yüz altmış derece boyunca böyle istediği alanı gördüğünüz gibi tarayabiliyor. Ya da isterseniz arkadaşlar şuradan konum işaretle diye bir olay var. İstediğiniz konumu seçip o şekilde taramasını sağlayabilirsiniz. Buradan isterseniz fotoğraf çekebilirsiniz. İsterseniz o anın direkt videosunun kaydını yapabilirsiniz. Yaptığınız kayıtlar yine hafızaya, telefon hafızasına kaydediliyor. İsterseniz böyle büyük geniş bir şekilde izleyebilirsiniz. Yani kısaca anlatmaya çalıştığım özellikleri bu şekildeydi. İnşallah her şeyini anlatabilmişimdir. Ve arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi hareket algılandı diyor sürekli. HaQQuS Stüdyo'da şu hareket algılandı diyor. Bu hareket algılandı diyor. bir otuz üç yirmi yedide bir hareket algılanmış. O hareketi izlemek için bildirime tıkladığımda arkadaşlar direkt internet üzerinden o görüntüyü bana getiriyor. Bakın bir üç yirmi üçte yakalanan görüntü buymuş arkadaşlar. Hareket algıladığı zaman da böyle size bildirimleri sağlayabiliyor. Bu özellik bakımından da gerçekten çok güzel olmuş diyebilirim. Evet arkadaşlar, bugün size T P-Link Tapo C iki yüz kamerayı anlatmaya çalıştım. Benim evdeki elim ayağım oldu diyebilirim. Ofisime kuruyorum, çocuklarımı takip ediyorum, ofisime gelenleri gidenlere bakabiliyorum. Ofisime istediğim zaman uzaktan bakabiliyorum ve organizasyonumu dışarıda da olsam evimdeki gözüm sayesinde istediğim gibi yapabiliyorum. Videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ürün linkini aşağı açıklamalar kısmında bırakacağım. Eğer hoşunuza gittiyse oradan girip satın alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.